Vera. Bak arkamdan su geliyor. Hadi hadi serinle. Serbest bıraktım seni. Hadi. Şimdi Vera'yla <clears throat> dışarıda biraz spor yaptık Vera'yla. Daha sonra bu fiskiyelerin önüne geldi. O kafelerdeki sistem var ya. <laughs> Onu uyguluyor kendisine şu anda. Hadi serinle serinle hadi. Oh, keyif senin vallahi Vera. Hadi yat oraya bir de. Seni gel ıslatayım biraz gel. Hep böyle çok soru soruyordunuz. Vera suyu seviyor mu abi? Nasıl yıkıyorsun falan diye. Al işte. Vera! Evet şimdi <clears throat> İstanbul'da da sıcaklar bastırdı. İstanbul'da da sıcakların bastırmasıyla beraber evlerde yanıyoruz. Vera da bunu önlem olarak <laughs> gördüğünüz üzere böyle bir etkinlik gerçekleştiriyor kendi içerisinde.
Vallahi işi biliyorsun Vera. He? Bir de yat oraya. Evet, biz biraz önce güzel bir spor yaptık Vera'yla beraber. Bayağı bir yoruldu. Yorgunluğun üstüne de şu anda suyla kendisini serinletiyor. Oh! Ben köye götürdüğüm zaman da aynısını yapıyor bu arada. Yani en mutlu olduğu, en hoşuna giden aktivitelerden bir tanesi de bu. Su ver saatlerce oynar böyle. Vera. Kızım dinlendin mi? He? Dinlendiysen top oynayalım mı birazcık? He? Dinlenip dinlenip yoruluyorsun vallahi. Suların arasında. Gel. Koş, tut onu, tut onu, tut. Evet, sular kesildi. Geç. Koş. Ya bir köpek yorgunluk nedir bilmez mi ya? Koş. Aferin sana. Koş, gel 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 gel. Bırak. Aferin. Zıpla. Geç buradan. Gel buraya gel. Geç buradan tekrar. Şurayı dolaş gel. Dolaş orayı. Aferin. Bir de beni dolaş. Vera gel buraya. Kameramanı dolaş. Kameramanı dolaş. Bravo sana. Dolaş beni de. Koş. Aferin sana. Koş. Bırak. Aferin sana. Gel buraya. Otur. Otur. Takip. Aferin. Biz şey yapıyoruz. Ee, hem Vera ile oyun oynarken aynı zamanda e, öğrendiğimiz komutları pekiştirmesini yapıyoruz. Bırak. Hem bu şekilde köpeğinize de e, bu türlü aktiviteler eğlenceli hale gelmiş oluyor. Hem de öğrendiği komutları unutmamış oluyor. Değil mi Vera? Dön. Gel buraya. Geç. Aferin. Birazdan yeni bir komut öğreneceğiz eve gidip. Onu öğreteceğim. Hatta onun da birazdan videosunu çekeriz. Bırak.
Yani arkadaşlar şunu da söyleyeyim size. Ee, bu komut öğretimine devam edeceğim ama e, ciddi manada YouTube'da bir düşüş var. İzlenmede bir, bir düşüş var. İlk videolarımız iki yüz, iki yüz otuz bin, iki yüz yetmiş bin izlenirken şu anda e, yüzlerde izleniyoruz. E, birazcık artarsa e, daha güzel komutlar öğreteceğim sizlere de. Birazcık artmasını bekliyoruz açıkçası. Sebebini tam olarak çözemedik. Bilemiyoruz. E, o seviyelerden bu seviyeye düşüş neden oldu diye. Ama tekrardan yükseleceğiz. E, çok güzel etkinlikler yapacağız. Çok güzel geziler yapacağız. Kamplar yapacağız. İzlemede kalın. Değil mi Vera? Otur. Konuş. Konuş. Sesli. Aferin sana. Sesli. Aferin. Geç. Evet. Yavaştan gidelim. Gel. Bırak. Evet. Sokağa çıkma yasağının ikinci günündeyiz. Ve yavaştan evimize doğru koyulalım. Çünkü evet, köpeklerle dışarı çıkmak serbest ama neticede köpeğinizin ihtiyacı giderilmesi doğrultusunda serbest bu e, serbestlik kısmı da. O yüzden biz de çok fazla durmadık. Bir yarım saat, yirmi dakika falan durduk. Şimdi eve doğru gidiyoruz. Değil mi Vera? Sen bayağı keyfini çıkarttın abi olayın. Evet, şimdi dayanamadık. Vera'yı buraya getirdik. <laughs> Baksana. Lan biz de ıslanacağız. Koş koş koş. Bir şey söyleyeyim mi? Vallahi çok kötü ıslandık. Gel geri dönelim. Baksana üstüme başıma. Hadi hadi gel. Gel gel, yeter sana bu kadar, gel. Hadi. Koşarak geri dönüyoruz. Gel koş. Koş. Koş koş buradan hadi. Videoyu kapatalım mı? <laughs> Evet gel. Gel videoyu beraber kapatacağız, gel. Otur. Biraz geriden çek istersen. Otur. Vera otur. Vera. Şunun haline bakar mısın ya? Şuna baksana. Senden keyiflisi yok şu anda, sana söyleyeyim yani. Suyu senin için açtılar. Topu senin için oynattık seni, sana. Evet. Gel. Vera gel. Bir var.
Gel bak. Bu arada videoyu, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, daha güzel videolar gelecek. Kamp videolarımız gelecek. İzlemede kalın. Hoşça kalın. Suları kapattılar kızım. Hadi gel. Hadi. Kapattılar suları. Gel gel. Hadi. Hadi. Koş, gidiyoruz. Haydi. Gözü orada hala bak, görüyorsun değil mi? İlla ki o suya gidecek. Vera, suyu kapattılar kızım. Tamam mı? Evde ben seni yıkayacağım şimdi bir. Gel.